Merhaba, bu videoda size Amazon şirket hakkında paylaşacağım. 2 ay evvel ben Amazon sitesinde bir Türk şirketinde bu kitabı sipariş ettim. Türk Kitap Şirketi'nden sorun şu. Türk Kitap Şirketi'nin sayfasında kitap resminde hem son baskının resmini koydu hem de kargo ve gümrük ücreti bedava. Bu kitabı sipariş ettikten sonra yaklaşık bir hafta sonra bana postadan resimli mesaj geldi ve gümrük parasını ödedikten sonra kitabı yollayacaklarını yazdılar. Ben de gümrük ücretini ödedim. 2 gün sonra bu kitap bana ulaştı. Paketi açtım ve bana bu ilk baskısını gönderdiler. Kağıtlara bakıyorum. Bence bu kitap daha evvel kullanılmış. Bu ara ben Ayşe Tükrükçü'ye buradan selamlarımı iletiyor ve saygılarımı sunuyorum. Şirketin cevabı, kitabı geri göndermenize gerek yok. Size paranızı iade edeceğiz diye yazdılar. İkinci mesajda gümrük ücretini sordum. Cevap olarak gümrük ücretini alıcı tarafından ödenmektedir. Bir de cevap olarak Amazon sisteminde gümrük ücreti belirlenmesi gibi bir opsiyon yoktur diye yazdılar. Ben de bunu kabullenmedim ve direkt Amazon'un online chat'tan temasa geçtim. Chat'ta sorunları anlatıp ve gümrük fişi gösterdikten sonra benim 15 dakika beklememi istedi. 15 dakika sonra şöyle bana söyledi. İkinizin mesaj temasını çeviri yapıp okudum ve Türk şirketin sayfasını inceledim. Burada sen haklısın dedi. Ve Amazon bana şöyle söyledi. En geç 3 gün sonra kitap ve gümrük ücretini geri alacaksın. Bunda hiç kuşkun olmasın dedi. İnanır mısınız? Gerçekten 3 gün sonra kitap ve gümrük ücretini geri aldım. Amazon olmasaydı bu Türk kitap şirketi beni sıkıntıya sokardı. Şimdi size Amazon sitesinde göstereceğim.
Evet, şimdi ben bu ekrandakini kısaca anlatacağım. Türk Kitap Şirketi Ayşe Tükrükçü'nün tüm kitapları Amazon şirketine devretti. Herhalde beceriksizliklerinden olacak. Şimdi görüyorum da Amazon şirketi kitap ücretini indirdi. Bir de kitabın birinci baskı resmini koysaydılar daha doğru olurdu. Neyse, şimdi diğerine bakalım. Kitabı şu ücretle aldım. Altta fatura ile gümrük ücreti bedava. Ve şurada da kitap ve gümrük ücretlerini geri aldım.
Geri aldığım tarih ve ücretleri burada gösteriyorlar. Şimdi kısaca Türk Kitap Şirketi'ne feedbacklarına bakalım. Bu şirketin ismi. Burada da feedbacklara baktığımızda iki kişi Türk Kitap Şirketi'nden şikayetçiler. İngilizce olarak aynı benim dediğimi söylüyor. Bu kitap yeni değil diye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.